Merhaba, ben Ayşe. Plastik poşet ve gıda üretimi işleriyle uğraşıyorum. Şu anda size Kartepe, Kocaeli'nden sesleniyoruz. Burası bizim son 1,5 yıldır taşındığımız yeni evimiz. Taşınma sebebimiz de işimiz. Bundan 2 yıl kadar önce işimi önce Kartepe'ye taşıdım. Bundan önce İstanbul'daydım. Git geller bizi bayağı bir zorlamaya başlayınca da ve oğlumuz da artık 18 yaşına yaklaşınca hayatımızı ufak ufak buraya kaydırmaya karar verdik. O noktada da açıkçası bildiğimiz yer olan Kartepe Ketenciler Köyü'nü tercih ettik. Burası bir köy aslında, bir Çerkes köyü. Tek bir sitesi vardı zaten bu bölgenin. Orada da şansımıza bir tane kooperatiften bitap ve naltamam halde bularak doğru yeri ve doğru evi bu şekilde bulduğumuza inanıyoruz. Bu evi ilk aldığımızda gerçekten içinde hiçbir şey yoktu. Bundan önceki evimizi de tamamen sıfırdan kendimiz yapmıştık. Bu anlamda da ne yapmamız gerektiğini, tarzımız da o günden bugüne çok değişmediği için ne yapmamız, nasıl yapmamız, kiminle çalışmamız gerektiğini çok iyi biliyorduk. Sadece evin teknik, yani altyapı anlamında hem elektriksel olarak hem işte su tesisatları olarak bir de mutfak çizimi ve dolapların çizimi konusunda çok yakın arkadaşımız olan Mimar Berk Şimşek'ten destek aldık. 250 metrekare kadar büyükçe bir ev. Aslında biz bu kadar büyük bir yaşam alanı beklemiyorduk ya da hayal etmiyorduk diyeyim. Ama şimdi bu hali bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Çünkü tamamen kendimize göre tasarladık. Ev 4 oda, bir salon ve büyükçe bir, ki bizim için gerçekten en kıymetli yer, bahçeye açılan verandadan oluşuyor. Ve biz bu evde 4 kişi ve 4 tane de tüylümüzle beraber yaşıyoruz. 2 kedi, 2 köpeğimizle. Aile olarak hepimizin aslında ortak buluştuğu nokta endüstriyel tasarım, endüstriyel dizayn diyebilirim. Bir önceki evimizde bu biraz daha baskındı. Daha böyle demirler, daha sert dokular, epoksiler, betonlar vardı. Burada onu birazcık daha yumuşattık. Buna belki rustik, bohem, country tarzları da ekledik diyebilirim.
Burası salonumuz. Salonda ilk defa biz çok uzun yıllar sonra, çünkü uzun senelerdir tüylülerimizle yaşadığımız için epoksi bizim için bir hayat kurtarıcıydı zeminde. Ama bu evde bunu tahtaya çevirdik. Masif ahşap kullandık. Çok da sevdik doku olarak. Salonda koltuk olarak bizim zaten tüylülerden dolayı deri ve kadife dışında başka bir şey seçme şansımız çok fazla yok. O yüzden de yine salonda deri koltuk ve kadife koltuklarla ilerledik. Burada deri koltuklarda Living Store bize gerçekten çok yardımcı oldu. Tam istediğimiz rahatlığı, istediğimiz renkte ve istediğimiz boyutta özel üretim olarak yapıp tam da söz verdikleri günde teslim ettiler. Kadife tekli koltuklarımızı da Balat'tan, eski bir antikacıdan aldık. Salonda yine çok büyük bir masa kullandık. Çünkü masa bizim için şöyle önemli. Sadece arkadaşlarımızla ya da sevdiklerimizle toplanma alanımız değil, evde olduğumuz saatlerde hem Can hem ben gerçekten çalışmaya devam eden insanlarız. Yani iş bizim için eve geldiğimiz anda bitemiyor. Dolayısıyla büyük bir masa olması hepimizin aynı alanda toplanıp çalışabilmesine olanak sağlıyor. Bu sefer yine böyle bir farklılık olarak gerçekten bildiğiniz betondan bir masa yaptırdık. Silivri'de yerel bir üreticiye. Masanın ağırlığı yaklaşık 300 kilo kadar. 9 kişi taşıdılar ve galiba da bir daha başka bir yere taşınamayacak. Yerini buldu diyebileceğim eşyalardan evdeki. Mutfak her zamanki gibi açık mutfak. Çünkü hep bir arada olmayı, aralarda o duvarlar olmamasını, sınırların olmamasını seviyoruz. Burada mutfağımızda bir de kiler yaptık ki bu gerçekten bizim için çok yer tasarrufu sağlayan bir durum oluşturdu. Çünkü bütün mutfak dolaplarımız boşa çıktı. İstediğimizi koyabiliyoruz. Aydınlatmalar yine çok çeşitli yerlerden topladık. Birçoğunu kendimiz tarif ederek yaptırdık. Yine Şişhane'de burada hedef aydınlatma ve onur aydınlatma her ikisi de bizim için gerçekten çözüm ortağı oldu diyebilirim. Alt katta da bir ebeveyn odası tasarlanmıştı. İçinde kendi banyosu olan. Biz burayı bu şekilde koruduk ama kendi odamız olarak değil de sık sık geldiğinde bizimle kalan aile büyüklerimiz için bu odayı tasarladık. O yüzden de biraz daha ona uygun dokunuşlarla ilerlemek istedik orada.
Alt katta yine oğlumuzun bir odası var. Orayı da birazcık daha dediğim gibi zaten çok fazla bizimle yaşamadığı için ya da bundan sonrasında yaşamayacağı için orayı biraz daha böyle ferah bir oda şeklinde tasarlamak istedik. Çok eşya olmasın, çok boğulmasın. Üst katıysa tamamen kendimize ayırdık diyebilirim. Orası gerçekten bizim için tam bir yaşam alanı oldu. Üst kat çok büyük iki oda olarak ayrılmıştı. Aslında buradan çok daha fazla sayıda küçük odalar çıkarmak mümkündü. Ama biz yine orayı hiç bozmadık, ellemedik. Sadece tek yaptığımız şey ortak alandaki çok büyük banyoyu yine kendi yatak odamızın içine, orada da büyük bir ebeveyn odası yaratmak oldu. Kendi yatak odamızda da yine banyo dediğim gibi çok büyük bir alan teşkil ettiği için orayı da sadece bir banyo gibi değil bir spa alanı gibi düşündük. Yatak odamızı da yine çok fazla eşyayla boğmak istemedik. Orada da bence yaptığımız en güzel dokunuş diyeyim. Çok küçük bir balkonumuz var yatak odamızın önünde ve çatı katı olduğu için küçük balkonu bir minik botanik bahçe şeklinde tasarladık. Böylece hem dışarıyla ilişkimizi kesti hem de bizim için gerçekten çok güzel bir görsel oluşturdu. Can da ben de spora çok meraklı insanlarız. Hayatımızda spor bir şekilde çok uzun senelerdir var. Bir odayı da spor odası olarak tasarladık. Yine bu evde ilk defa biz duvarlarda tablo kullandık. Aslında duvarlarda olmasını bir yerde gördüğümüz zaman gerçekten çok sevdiğimiz bir şey olmasına rağmen hiç kullanmamıştık. Ama bu evle beraber bu evde gerçekten sergileyebileceğimiz çokça alanımız vardı. Joan Miro'nun bir edisyonu var. La Paz, Orak eserinin. Holde bu yukarı çıkan merdivenlerimizde çok büyük bir duvarımız vardı. Onu orada sergiledik. Onun haricinde yeni tanıştığımız Sidar Baki, o da salonumuzda masamızın tam arkasında bence çok da yerini buldu. Çünkü sürekli baktığımız bir açıda ve yerde.
Çiğdem Pektaş, hem de bizim de çok sevdiğimiz, o da bir sanatçı. Onun da bir eseri üst kat holümüzde. Ve biz Can'la o eseri gördüğümüzde gerçekten bir yarım kadın ve adam portresi. Çok kendimizi gördük ve sahip olmayı gerçekten o da çok isteyerek edindiğimiz eserlerden birisi. Bu ev bizim için gerçekten tek kelimeyle bu ev ne ifade ediyor sizin için deseniz huzuru ifade ediyor. Her sitenin yoluna girdiğimizde Can'la birbirimize bakıp gerçekten çok huzurlu diyoruz. Sitenin geneli de böyle zaten. Böyle bir sessizlik, yeşillik, hemen hemen herkesin bir tüylüsü var evinde. İnsanlar çok güler yüzlü. Birisi birini gördüğünde günaydın, merhaba, nasılsınız gibi cümleler kuruyor. Yani genel anlamda gerçekten huzurlu ve iyi hissettiğimiz bir yer. O yüzden de gerçekten her geldiğimizde iyi ki diyoruz.